yüz on dört gündür tecrit altındaki Doğu Türkistan'da salgın bahanesiyle uygulanan radikal ve katı tedbirlere dayanamayıp Çin'e dönmek isteyen yerleşimci Çinliler, Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımdan kaçabilmek için Çin'e giden önemli sınır noktalarına akın ediyor. Sırtına yükünü alan Çinliler ne polis engeli ne de kar kış veya uzun mesafe demeden Çin'e yürüyerek ulaşmaya çalışıyorlar. Dünya Uygur Kongresi, Doğu Türkistan'daki toplama kampı mağdurları ve Avustralya'daki Uygur topluluklarından yetkililerden oluşan bir heyet, soykırım mağduru Uygurların durumunu anlatmak üzere yirmi dört Kasım'da Avustralya Parlamentosu'nda bazı milletvekilleri ve Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle bir araya geldi. Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa'nın başkanlığındaki heyet iki gruba ayrılarak Avustralya'nın başkenti Canberra'daki parlamentoda önemli toplantılar gerçekleştirdi. Bu bağlamda Avustralya Parlamentosu'na çok sayıda gazetecinin katıldığı bir basın toplantısı düzenlendi. Malezya'daki on beşinci genel seçimi önde tamamlayan Umut İttifakı lideri Enver İbrahim, Malezya Kralı Sultan Abdullah Şah'a görev ve gizlilik yemini ederek görevine resmen başladı. Enver İbrahim liderliğindeki ABİM ve G P M gibi Malezyalı kuruluşlar Doğu Türkistan meselesinin Malezya'da yıllardır güçlü bir gündeme getirilmesinde önemli rol oynuyorlar. Ayrıca yurt dışındaki Doğu Türkistan halkına çeşitli alanlarda yardım ve işbirliği sağlamaya devam ediyorlar. A B D Başkan Yardımcısı Kamala Harris, Güney Çin Denizi ülkelerini toprak bütünlüklerini ve seyrüsefer özgürlüklerini korumaya çağırdı. Harris konuşmasında Çin'den bahsetmezken Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Çin Denizi'nde gözdağı ve baskıyla karşı karşıya kalan bir anlaşma müttefiki olan Filipinleri desteklediğini vurguladı. Sözlerinin Çin'e yönelik olduğu öne sürüldü. Uluslararası Para Fonu I M F, Çin'deki büyümenin düşmesi nedeniyle Covid on dokuz stratejisini yeniden ayarlaması gerektiği uyarısında bulundu. Çağrının gerekçesi olarak emlak sektöründeki durgunluk ve iç talepteki daralma gösterildi. Çin Halk Ağı'nın yirmi iki Kasım tarihli haberine göre Türkiye'nin daveti üzerine Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi Dış İlişkiler Başkan Yardımcısı Başkanlığındaki bir Çin heyeti on yedi yirmi Kasım tarihlerinde Türkiye'yi ziyaret etti. Heyet ziyaret sırasında İstanbul'da düzenlenen on birinci Uluslararası Siyasi Partiler Konferansı'na da katıldı. Xinhua Haber Ajansı gibi devlet medyasında geniş yer alan haberlere göre Çinli temsilciler bu süreçte Türkiye'de her kesimden insanla görüştü. Çin Komünist Partisi'nin yirminci Kongresi'nin tanıtımı yapıldı ve aralarında AK Parti başta olmak üzere bütün siyasi parti temsilcileriyle bir araya gelindi.